Babatorik.
Herkese merhabalar. 8 Ocak günü La Liga 17. hafta mücadelesinde Villarreal Valencia'yı ağırlayacak evinde. Villarreal bir türlü kadrosundan aslında alması gereken verimi alamadı. Hani baktığımız zaman 160 milyon euroluk bir takım ki üst sıralardaki takımlardan bile çok daha yüksek bir kadro bütçesine sahip ama bir türlü oyuncular bir konsantre olamadı. Cazorla'nın kaybı onları çok etkiledi gibi gözüküyor. Ve baktığımız zaman da bu sene iç sahada aslında o kadar kötü oynamasalar da deplasmanda puan almakta sıkıntı çekiyorlar. Valencia'ya baktığımızda ise onlar kupa maçı oynayacaklar Perşembe günü ve ardından da bu deplasmana gelecekler. Onlar için biraz yorucu bir dönem olacak ve ben o nedenle Villarreal'in gerek kendi evinde biraz daha iyi oynaması, şu an 7 maçta 12 puan topladı kendi evinde. Gerek de Valencia'nın böyle bir kupa maçından ki zorlu da bir kupa maçı oynayacaklar, oradan gelmesi. Bu maçta ben Villarreal'in puan alabileceğini düşünüyorum. Bu arada belki onlara iyi gelmiştir. Hani toparlanmaları lazım. Bu kadro daha iyini hak ediyor bence. O nedenle benim burada öncelikle önereceğim garanticiler için 1-0 çifte şans olacak. Ama dediğim gibi oranı arttırmak isteyenler de direkt maç sonu 1'de oynayabilir.
Babatorik.